Bana bugüne kadar siyasette yapılan eleştiri tek cümleden ibaret, biliyor musunuz? O kadar şey söyledim. Tek bir cümle bana eleştiri olarak geliyor. Babadan oğula siyaset yapıyor. Yani o kadar bana sığ ve saçma geliyor ki cevap verme ihtiyacı bile duymuyorum. Niye duymuyorum? Ya bu hani ben bir şey söylüyorum ya. Ne alakası var ki şimdi bunun konuyla? Ayrıca hani benim babam siyasetçi diye ben siyasi yasaklı mıyım? <laughs> Yani niye ben yapamayayım ki?
Ya o zaman babası doktor olan bir kişinin oğlu da doktor olmasın.
Doktor olmaması lazım.
Yani ya da avukat olan.
Yani aynen öyle. Ayrıca bu demokratik yöntemlerle seçilmiş bir durum. Sonra ben hakikaten bir fikir koyuyorum, bir şey söylüyorum. Hani burası gayet demokratik, herkese açık bir ortam. Ki biz bunun hani İsmet İnönü, Erdal İnönü denkleminde gördüğümüz ki başarılı bir siyasettir aslında. Başarılı derken beğenirsin, beğenmezsin ama Türkiye'de bir şeyleri taşıyabilmiş bir siyasettir. Veya işte baba Bush, oğul Bush denklemlerinde gördüğümüz gibi. Yani bu e, garipsenecek bir şey değil. Ama ben isterim ki beni fikirlerimle eleştirsinler. Yani o şarkı söyleyen adamla kırk milyar dolar sattılar bu dövizi düşürdüler diyen adam aynı. Ayasofya'da Atatürk için mevlid okutalım on Kasım'da diyen adam aynı. Veya Türkiye'nin başka problemlerine başkaca bakış açıları açan adam aynı. Ya ben fikri olan biriyim. Popülist bir söylem, popüler bir mantık, bunun peşinden gideyim, birilerinden işte nemalanayım diyen biri değilim ki. Ben gerçekten bir siyasetçiyim. Ve bugün Türkiye'de siyasetin geri kalmışlığını anlatmaya çalışan bir siyasetçiyim. Çok geri kaldınız, çok sığ kaldınız. Bunları düzeltelim, bunu yeni bir mantığa açalım, yeni bir dünyaya açalım diyen bir siyasetçi.